Hadi oğlum hadi. Hadi git çabuk sev, Bodrum'a gideceğiz birazdan.
Uyduruk bir yürüyüş bu kadar pahalıya mı mal olur yani? Ben öğrenciyken param yok diye otobüse binemez yürürdüm. Şimdi yürüyeceğim diye bir çuval para harcadım.
O ayakkabıları keşke alsaydın Haluk.
Benim alnımda enayi yazmıyor Meltem Hanım. Bir kere giyeceğim diye bir ayakkabıya o kadar para vermem ben.
Yarın pişman olacaksın ama.
Ben daha şimdiden pişmanım. Ne güzel yan gelip yatacaktım.
Eğer yarın gelmesen çok daha fazla pişman olacaktın. Yarın çok eğleneceğiz, çok güzel bir gün olacak Haluk, inan bana.
Evet, bayağı para harcadık ama değecek.
Sizin gibi enayiler alışveriş yapsın diye uyduruyorlar bunu. Bir kere yürüyüş yapacak adam niye trekking ayakkabısı alsın?
Benden söylemesi çantaları akşamdan hazırlayın. Çünkü sabahleyin erkenden yola çıkıyoruz. <laughs>
Telefonlarınızı da şarj edin ha. Maazallah kayboluruz mayboluruz.
Telefona gerek yok. <laughs> Ben izciyim. <laughs> İzcilikte telefon olmaz. Bırak beni ormana, senelerce yaşarım. Böcek, çıyan, yılan ne bulursam yerim.
Zerosun oğlum. Entellik olsun diye her altı yersin.
Bu arada şey diyeceğim. Şu düdükleri mutlaka yarın boynumuza asacağız. Tamam. Eğer kaybolan olursa mutlaka...
Düdüklü entel.
Ya bir şey söyleyeceğim. Bu kaybolma olayları falan çok sık oluyormuş. Acaba biz bir rehber falan mı alsak? Böyle acenteler varmış.
<laughs> Aşk olsun Meltem. Ben izciyim. Dağcılık, kampçılık, trekking benim hayatım. Benim meskenim dağlardır. Dağlar.
Aman duyan da ormanda kurtlar büyüttü zannedecek. Çakma nasuh mahruki seni. Öyle.
Hadi hadi gidelim de artık sabah erken kalkacağız Meltem.
Ha, hadi hadi.
Saatinizi falan kurun ha. Geç kalmayalım.
Orçun, Orçun hadi yavrum.
Orçun! Hadi oğlum.
Fırla, gel.
Hadi hadi koş.
Az, hoppala. <laughs> Hadi hoşça kalın. Hadi görüşürüz. <laughs> Gel bakalım.
Güle güle.
Çok erken kalkmam ben ya.
Haluk saçmalama.
Ne?
Trekking'e kaçta kalkacaksın? Ben uyandırırım seni. Hadi yatalım hadi gel. Hadi.
Aman.
Geç.